Zilli. Pis, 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 pis. Korktun mu sen zillim? Bakın dostlar. Sosis bakalım bir. Dur. Gel. Gel zilli. Heh. Sosisim gel. Gel. O senin arkadaşın. Gel sosis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Zilli. Bak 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 bir keşe bak. Dur dur. Bir dakika size bir keşi göstereceğim. Bakın bir keş köpek kulübesinin üstüne çıkmış. Sen ne yapıyorsun? Bak sosise bak, kahramanlık peşinde. Ya korktun mu sen? Zillicim gel. Zillim korktun mu sen? Ha bu senin arkadaşın. Sosis bu. Baba bak tısladı ona. Dur dur dur. Gel. Pis, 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 pis. Dostum zilli biraz şey yaptı. Sevmedi. Bak. Çavuş. Hepinizle tek tek tanıştıracağım. Sosis'im o senin arkadaşın ama. O senin arkadaşın, niye avlıyorsun ona? He? Bak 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 bak. Sosis yine kahramanlık peşinde. Şşt, hay yapma ona öyle. Gel. Zillim korktun mu sen zillim sosisçikten? Sosis yapma. Heh, niye havlıyorsun sen? Niye havlıyorsun ona? Hı? Sosisim. Gel gel gel. Bir kez sus. Dur dur dur. Adam köpek kulübesinin üstüne çıkmış ya. Şuna bak.
Şşt. Hayır tamam, korkutmayın zillimi. Gel zillim. Gel. Gel. Zillim korkutuyor mu seni bu? Git. Heh. Gel gel gel. Dostlarım zilli çok tatlı ya. Beni ilk defa gerçekten bir kedi sevdi. Hiç de böyle kötü hareketler yapmıyor. İç dış parazitini yaptık işte dün, zaten videoda gördünüz. Aman aman zillim. Çok tatlı. Daha genç dostlarım. Kız. Sonra belki buraya buradan taştıktan sonra bir de erkek alırım. Sevgilisi olur. Değil mi? Sosisçik sen ona niye havlıyorsun, korkutuyorsun onu? He? Gel buraya sen. Gel buraya. Kıçı da bak, kıçını da çevirmiş kaçıyordu. Sosisim. Sosis. Gel. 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 Bak bak bak. Gel buraya gel. Pis, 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 pis. Zilli. Baba bak zilliye bak. Tısladı ona. Yaptı böyle. Herhalde dostlarım alışırlar diye düşünüyorum ya. Kedi daha genç. Biraz korkuyor. Şşt, sosis yapma. Yapma ona. Şimdi sosis daha ilk defa kedi gördü dostlarım. O yüzden. Ama yine de öyle kötü bir şekilde saldırmıyor. Gel. Pis, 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 pis. Zillim korkuttu mu seni? Korkuttu mu seni? Korkuttu mu seni? He? Çok mu tatlısın sen? Bakın dostlarım çok güzel. Heh, heh. Al. Ha, bir koklasa bak. Ee, soysunu koklamak istiyor. Dur, dur. Bak, bak, bak. Gel, gel, gel. Yavaş yavaş alıştıracağız. En azından sosisin tepkisini görüyoruz. Bugün bütün köpeklerle tek tek e, şşt, sosis. Tek tek bütün köpeklerle tepkisini ölçeceğiz. Benim düşüncem e, yavaşça diğer köpeklerle tanıştıracağım. Çünkü dostlarım bizim köpeklerimizin hiçbiri hiç kedi görmedi daha önce. Şşt, yapma. Hayır. Ama olmaz ki böyle. Şşt, sosis. Ulan bir keş, sen ne bela bir şeysin ya. Dostlarım adam kıçını yırtıyor ya.
Hava yeni aydınlandı. Biraz önce kapkaranlıktı. Yarın da yağmur var dostlarım. dört beş gün yağmur görüküyor. Kötü oldu. Değil mi Zillicik? Gel Zillim gel, seni de görsünler. Şöyle bir koyayım. Bunun tırnakları kesildi. Pis, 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 pis. Çok güzel bir kedi dostlarım. Cins değil yani, sokak kedisi ama olsun yine o. Sonuçta o da bir can. Güzel bir kardeş oldu bize. Değil mi Zillim? Gel. Zilli. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Gel Zilli. Bak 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 bak. Bakıyor. Anam sev diyor beni, sev diyor, gel. Dur. Rozicik gel bir seni koklatayım ona. Hadi. Sen korkmuyorsun tamam mı Zillim? Gel. Gel. Korkma korkma korkma. Gel. Korkma hadi git. Bak sosis onu koklayacak. Gel. Tamam gel. Tamam tamam. Sevmeyecek misin onu? Uzim gel kokla onu. Dur gel. Bak sosis kokluyor onu. Şimdi kedi de korkuyor dostlar. Büyük bir ihtimal kedi de belli ki hiçbir köpekle temas kurmamış. Heh. Yavaş yavaş kedi de alışacak. Değil mi kedicik? Ne zillim? Korkma korkma, o sana bir şey yapmayacak. Alışacaksınız. Bak e, şşt, hayır. Sosis hayır. Şşt, arkadaşın o senin. Şşt, yapma onu öyle. Yapma. Şimdi sosisi uyaracağız. Çünkü kedi de korkuyor. En azından sosisi uyara uyara bilecek ki o. Yani burada kötü değil ya. Yabancı değil. Dur. Bak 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 bak. Bak bak kıçına vurdurtma kıçına. Şşt, sosis. Hayır. Bak. Bunu kıçına bir dokunup uyarmam lazım dostlar. Çünkü artık av pozisyonuna geçiyor. Ay yapma. Yapma.
Böyle onu av yerine koymaya başladı. Dikkat ediyorsanız koşuyor arkasından. Yani kısacası bir özgüven patlaması yaşadı. Şşt! Ya şu bu bir keş ağlaması dostlarım beni ayar ediyor. Bakın ne çavuş ağlıyor, ne hırçın ağlıyor, ne Big Cash, hatta fıstık da orada. Hiçbiri ağlamıyor, sadece o ağlıyor oradan. Dur, dur. Zillim korkuttu mu seni o? Korkuttu mu seni o? Gel buraya zillim. Dur, dur burada dur. Şimdi biraz rahatla. Bu sosis kardeşe alıştıracağız seni yavaş yavaş. Egoizm. Sosis gel. Gel. Bak bak. Tamam gel gel. Korkma gel, korkma gel. Ya bugünlük ilk güne göre güzel tepkiler verdiler dostlar. Kedi de, kedi için de gerçekten kolay değil bakın. Ama sosis tabii ki direkt dalma falan yapmıyor. Küçük diye kontrol edebilirim diye onu bu şekilde tanıştırdım. Diğerlerini de bakalım tanıştıracağız, bakacağız. Değil mi? Değil mi zillim? Hadi gel aşağı gidelim. Dostlar burada da videoyu bitireyim. Böyle bir gün tek tek bütün köpeklerle tanıştıracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.